Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Asphalt sekiz oynuyoruz ama değişik bir şekilde Asphalt sekiz oynuyoruz. Ve bugün yeni açtığım etkinliklerden bir tanesi olan moto kasırgayı oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başladık. Hiç bekletmeden sizi başlayalım. Ücretsiz deneme diyelim. Yarış. Evet arkadaşlar, bugün de çok yorulmuştum. Okuldan geldim ben de. Evet, başlıyoruz. Ve böyle videoların devamını gelmesi, devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ikinciyi yendim. Şu anda birinci olarak gidiyorum. ikiye iki, üç. İki kişiden ikinciyim ben şu anda. Şehirde kasırga bir yaptım arkadaşlar. Güzel bir atlayış oradan. Şuradan da hoppala. Çok iyi bir hareketti o. İkinci herhalde uzayda kaldı arkadaşlar. Onu uzaya yolladık. Öbürünü. Nerede kaldıysa bir türlü gelmedi. Mükemmel bir atlayış oldu arkadaşlar. Ama of, of arkadaşlar motoru motoru hareket ettiremiyorum yani. Hemen kontrolden çıkıyor. Çok zor bir şey. Of. Abo arkadaşlar, öldük, bir enkaz oldu. Çok iyi dönüyor. Havaya da kalkıyor motorla birlikte. Ve arkadaşlar şey, ne diyecektim arkadaşlar size? Unuttum, pardon. Ee, Kufi, Kufi, Duman Kufi e, şarkısını bilenler e, paylaş, ay paylaş dedim arkadaşlar. Hmm, yorumlara yazmayı unutmasın. Kufi. Eller havada, Kufi kafada, çekeriz her aynada. Doğru söyledim mi? Onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bitirdik. Ve M S E kanalına ve e, Oyunların Mermisi kanalına abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bay bay.